Kene. Bayram mı geldi sanki memlekete bu sene? Bayram gelmez milletin sırtında bunlar kene. Yapışmış kanımızı emiyor hiç durmadan. Saray üstüne saray yapıyorken kendine. İçin çürümüş senin, görünüşte dinginsin. Ekonomide ise güya sözde enginsin. Neden battı bu ülke? Söylesene o zaman. Firavun kadar kötü, Karun kadar zenginsin. Diploman yok, cahilsin. Kibrin ise Kaf dağı. Gözyaşı ve kan ile boyadın sen bu çağı. Hakk'ın sana verdiği mühlet bitti bitecek. Yakında zulümlerin taşıracak bardağı. Bunca ah alan biri iflah olmaz, olamaz. Gerçek mümin diline dini böyle dolamaz. Bu milletin azılı düşmanları toplansa, devleti bunun gibi uğraşsa da yolamaz. Beklenen Mesih değil, olsa olsa bir fasık. Eline su dökülmez, hem de süzme münafık. Sıfırlama üstadı, aile boyu hırsız. Telefonda konuşan, baş çalan sesi kısık. Bitmez mi sandın yoksa dünyada saltanatın? Bozulmaz mı sandın hiç böyle güzel rahatın? Şeytanın kandırdığı sen zavallı bir ahmak. Tahtadan yapılmış bak, buyur bin sen son atın.